Evet sevgili öğrenciler, canlar. Şimdi bu 9. sınıf öğrencilerimizin ve TYT öğrencilerimizin önemli bir konusu olan hücre konusuna bugün bakacağız. Dolayısıyla şimdi 9. sınıf öğrencilerinden de isteklerde bulundular. İstekte bulundular. Yani hep 11, 10. sınıflara, üniversite hazırlıklara falan önem verdik. Gerçi bu konu hem 9'da hem de özellikle TYT sınavlarında bilinmesi gereken temel konulardan bir tanesi. Şimdi biyolojide ben her zaman şunu söylüyorum. Biyolojinin alfabesi var. Ne demek alfabesi? Yani biyolojide en temel bilinmesi gereken A, B, C dediğimiz, A, B, C alfabe dediğimiz 3 şey var. Bunlardan birincisi benim üzerinde durmak istediğim hücre konusu, hücrenin kısımları ve madde alışverişi konusu. İkinci olarak besin yapı taşları. Yani bu bir biyoloji öğrencisi bunları mutlaka bilmesi gerekiyor. Yani karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminler, enzimler ve inorganik olan maddeleri mutlaka bilmesi gerekiyor. Bir de canlıları tanıması gerekiyor. Canlıların sınıflandırmasından başlayarak canlıların çeşitliliği, ilerleyen zaman dilimlerinde ve sınıflandırma ve canlılar çeşitliliği ilgili videolarımız da olacak. Yani bu biyolojinin ABC'si, alfabesi çok önemli. Onun için birinci sırada ben hücreyi koydum. Hücre gerçekten bilinmesi gereken en önemli konudan bir tanesi. Çünkü çoğu konuda hücre ile ilgili altyapısı olmayan öğrenciler eksiklik hissediyor. Onu bilmemiz gerekiyor. Şimdi hücre nedir? Hücre canlıda canlılık faaliyetlerinin işlevsel olarak yürütüldüğü en küçük yapı taşına ne diyoruz? Hücre diyoruz. Şimdi aslında maddeden başladığımız zaman biliyorsunuz en küçük maddenin yapı taşı atom. Atomlar molekülleri meydana getiriyor. Moleküller hücrenin içerisindeki organelleri oluşturuyor. Organeller deyince aklımıza işte ribozomundan tut, mitokondrisinden tut, değil mi? Endoplazmik retikulum gibi organeller aklımıza gelecek. Organeller en küçük işlevsel birim olan hücreleri oluşturuyor. Hücreler dokuları meydana getiriyor. Mesela kas hücresinden kas dokusu oluşuyor. Dokular organları oluşturuyor. Kas dokusundan oluşan kas sistemi.
Daha sonra organlar sistemleri oluşturuyor. Pardon, burada kalp yazacaktık değil mi? Kalbi oluşturuyor. Sistemli olarak da ne diyeceğiz? Dolaşım sistemi. İşte bu dolaşım sistemine neleri katıyoruz? Sindirim sistemi, boşaltım sistemi değil mi? Diğer bütün sistemleri katıyoruz. Sistemlerde neyi meydana getiriyor? Canlı organizmayı meydana getiriyor. Yani insan küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralanabiliyor. Şimdi hücrenin çeşitlerinden bahsedeyim öncelikle size. Hücreyi iki gruba ayırıyoruz. Nasıl? Prokaryot hücreler, ökaryot hücreler. Prokaryot basit yapılı. Yani neyi yok? Bunların çekirdek ve zarlı organelleri yoktur. Eukaryot ise gelişmiş hücrelerdir. Bunlar da çekirdekte var. Zarlı organellerde var. Hangi canlılar prokaryot? Prokaryot deyince mesela bir canlı ismi sorunca aklınıza bakteri gelsin. Bakteri atarsanız %80, %90 tutar. Bunu da antiparantez belirtelim. Arkeler bunlar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Eukaryot olarak ise bunun dışında kalan protista alemindeki canlılar, yani amip vesaire. Ayrıca mantarlar, bitkiler ve hayvanlar alemindeki canlıların hepsi nedir? İnsan da dahil buna, değil mi? Eukaryot hücre yapısına sahiptir. Yani gelişmiş hücre yapısına sahiptir. Şimdi hücrenin bölümlerinden bahsedeceğim ben size. Şimdi hücreyi, hangi hücreyi? Eukaryot hücreyi 3 kısımda inceliyoruz. Nedir bunlar? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Şimdi hücre zarıyla başlayalım. Hücre zarının öncelikle yapısını size anlatmak istiyorum. Yapısı eski modele göre, yani şu an geçerli olmayan birim zar modeline göre, bu eski yıllarda yapılmış, mercekler üst üste konularak bakılmış. İki protein arasında yağ.
olduğu düşünülmüş, cansız olduğu düşünülmüş. Şu eski modelde sandviç zar modeli de denmiş. Tabii ki imkanlar bu şekilde yapısı bulunmuş ama şu anki gelişen teknoloji ve mikroskoplardan sonra hücre zarının gerçek yapısını açıklayan hangi modeldir? Akıcı mozaik zar modelidir. Bu modele göre hücre zarının yapısında iki fosfolipid tabakası, aralarında glikolipid, glikoprotein ve protein molekülleri bulunur. Ayrıca hayvan hücrelerinde kolesterol de bulunur. Kolesterol hücre zarında bulunur. Hücre zarında por vardır. Bunlar delik manasına gelir. Nerede bulunur? Kanal proteinleri arasında bulunur. Burada en önemli olan glikoproteinlerdir. Glikoproteinler hücrelere kimlik verir. Seçici geçirgen özelliği sağlar. Tanıyıcı maddelerdir. Hormonları tanır. Ayrıca madde alışverişinde ve doku organ nakillerinde Uyum glikoproteinler sayesindedir. Yani diyelim ki bir organ nakli yapılacağı zaman uygun döne aranır, değil mi? Bu uygun döneler glikoproteinlerin birbirini tanıması lazım. Yoksa organ vücuda verildiği zaman eğer glikoproteinler uygun olmazsa onu yabancı bir mikrop gibi, antijen gibi algılayıp ona karşı savaş açtığı için o organı, o dokuyu ne yapmıyor vücut? Kabul etmiyor. Onun için glikoproteinler bayağı önemli. Şimdi MEB'in kitabında da hücre zarının yapısıyla ilgili şeklimiz var. Bu şekilde gördüğünüz gibi dışta neler var? Hücre zarının dış kısmında gördüğünüz gibi fosfolipid tabakası hem dışta hem içte bulunuyor. Burada da var, burada da var. Ayrıca proteinler var. Porların etrafında kanal proteinleri var. Yapısında gördüğünüz gibi kolesterol var, proteinler var, glikoproteinler var. Dış kısmında bir de glikolipidler var. Peki hücre zarının görevi nedir? Hücre zarı hücreye şekil verir, hücrenin bütünlüğünü korur, hücreyi dış etmenlere karşı korur. Bunları zaten biliyorsunuz. Az önce söyledik, glikolipid ve glikoproteinler sayesinde hücreye kimlik kazandırıyor. Madde alışverişine giriş çıkışı kontrol ediyor. Taşıdığı reseptör dediğimiz maddeler sayesinde de hormonları ve mikroorganizmaları tanıyor. Hücrelerin birbiriyle bağlantı yapmasını sağlıyor. Bunlar temel olarak hücre zarının görevleri olarak söylenebilir. Şimdi hücre zarının dış kısmında bazı canlılarda ne bulunabilir? Çeper bulunabilir, değil mi? Şimdi hücre zarı hangi canlılarda bulunur? Tüm canlılarda bulunur. Yani bunu çekirdek zarıyla bazen sorularda karıştırıyoruz. Karıştırmayalım. Tüm canlılarda hücre zarı olmak zorunda. Çünkü sitoplazma etrafını hücre zarı sarmazsa sitoplazma dağılır ve erir gider. Hücre yok olur. Peki hücre zarının dışında çeper bulunduran canlılar kimlerdir? Çeper bulunanlar. Yani hücre zarı var artı bir de hücre duvarı ya da çeper var. Bunlar hangi canlılardır? Bakteriler. Başka ne var? Mantarlar. Bakterilerle beraber arkeleri de hemen söyleyelim. Bitkiler.
Bunlar da çeper var. Peki bunların yapısıyla ilgili ne diyeceğiz? Yani hücre çeperinin, hücre duvarının yapısı nedir? Bakterilerdeki peptidoglukan denilen glikan denilen bir madde. Bu tabii ki arkelerde biraz daha farklı olabiliyor. Pseudopeptidoglikan diye, yalancı peptidoglikan diye de isimlendiriliyor. Çok da önemli değil. Ama antiparantez belirtmiş olalım. Mantarlarda bu yapı kitin yapıdadır. Bitkilerde de cansız selüloz yapıdadır. Ve bu çeperlerde, duvarlarda geçitler vardır. Geçit madde alışverişini sağlıyor. Madde alışverişi konusunda ondan da bahsedeceğiz size. Evet, şimdi sitoplazmaya geçiyorum. Hücre zarındaki madde alışverişini daha sonra anlatacağız. Sitoplazmanın yapısına baktığımız zaman sitoplazmada yani biliyorsunuz içerisinde en çok su bulunacaktır. İnorganikler var, organikler var, artı hormon, vitamin vesaire, enzim, değil mi? Bunlar bulunacaktır. Peki en önemlisi nedir? Hücre zarının yapısında, sitoplazmanın içerisinde en önemli olan şey organellerdir. Peki hücre zarının yapısında hangi organeller var? Hemen onlardan isimlerini yazalım. Ribozom var. Mitokondri var. Değil mi? Onun dışında endoplazmik retikulum var. Golgi cisimciği aygıtı var. Lizozom var. Koful var. Sentrozom var. Plastitler var. Yani kloroplast, kromoplast ve lokoplast. Bunlar var. Peki gözden kaçırdığımız var mı? Tabii ki hücre iskeleti, değil mi? Son kaynaklarda çıkan hücre iskeleti var. Artık MEB'in kitabında da bunlar var. Peroksizom var.
Evet. Yani kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane organelimiz var. Şimdi bu organellerin zarsız deyince hangisi karşımıza çıkacak? Zarsız organel olan ribozomdur. Bir de sentrozomdur. Sentrozomun da zarı yok. Ama sentrozom prokaryot canlılarda bulunmuyor zarsız olmasına rağmen, değil mi? Onu da ileride bahsedeceğiz size. Tek zarlı olanlar, genellikle tek zarlı olanlar deyince hangisi aklımıza gelecek? İşte endoplazmik retikulum gelecek, Golgi gelecek, koful aklımıza gelecek, lizozom aklımıza gelecek. Bunlar tek zarlı olanlar. Çift zarlı olanlar dediğimiz zaman da aklımıza ne gelecek? Mitokondri ve plastitler. Bunlar da çift zarlı organellerdir. Şimdi biz bunların özelliklerini ve görevlerini ikinci bölümde anlatacağız. Şimdilik burada kalın canlar. İkinci hücre 2 konusuyla devam edeceğiz inşallah. Hoşça kalın.